Aytencim, Ayten diyebilirim değil mi?
Ha tabii, ben de sana Ayhan derim o zaman. <laughs>
Tamam, biraz kabalık gibi olacak ama sen gelmeden önce bir mevzu konuşuyorduk. Sen oturunca yarım kaldı. Biz devam etsek diyorum.
Aa, rica ederim ayol, hiç kabalık olur mu? Devam edin, ben alınmam. Neydi mevzu?
Evlilik mevzuydu.
Ay ne hoş, sen mi evleniyorsun İlyas? <laughs> Ay sorduğum şeye bak, tabii ki sen. Armağan'ın evlenecek hali yok ya.
Niye? Armağan'ın nesi eksik?
E tahtaları eksik ayol. <laughs> Sen abisin, benden daha iyi bilirsin.
Teşekkür ederim Ayten.
<laughs> Bu bilime sarmış bilime. Evlendiği adamı hayatından bezdirir valla. <laughs> Balaylarını laboratuvarda geçirirler herhalde. A tabii kocası da bilim adamıysa mesele yok. Ay düşünsene, bunlar bütün vakitlerini bilim kongrelerinde filan geçirirler herhalde. Ay!
Rüya, hızlı içiyorsun.
Yo, iyiyim ben.
Peki. Rüya, ben sana desem ki, yani artık söylemek istiyorum.
Evet Evren.
İçimden geçenleri, o dalga dalga coşan, o çığlık çığlık bayram yerleri, yani demek...
Ne bayramı?
İçimdeki çocuğun bayramı, gençlik ve spor bayramı. Öyle dinamik. Rüya, ben seni... Allah!
Evren?
Ah, ah, sağ olasın. Başka gazete var mı?
Bakayım efendim. Nerede bunlar yahu? Ha? Gel gel gel.
Ah, Hasan Bey.
Ha, neredesiniz yahu? Orkos mudur, Orkinos mudur? Ne karın ağrısıysa gittim oraya, bekle bekle yoksunuz.
Peki sonra bizi nasıl buldunuz?
Ajansı aradım, telefonlu sekretere buranın numarasını vermişsiniz. Allah'tan vermişsiniz. Koptum geldim koşa koşa neyin. <laughs>
<laughs> Yoktun bizi dedi.
Buyur ne dedin neyin?
Yok bir şey. Yanlış anlamışsınız. Buranın eski adı Orkinos ya.
He?
Ben şey etmişim. Biz de sizi bekledik. Allah Allah, neden gelmedi bu adam diye gözlerimiz yollarda kaldı vallahi.
Allah Allah. Neyse, takım kızları burada değil mi neyin?
Değiller.
<laughs> He?
Yani buradaydılar. Siz gelmeyince sıkıldılar. Benim ortak şimdi biraz önce onları dolaşmaya çıkardı.
Allah Allah.
Belki arkalarına koşarsak yetişiriz.
Koşak hadi, ne duruyorsun? Ben kızların peşinden koşmasına bayılırım. Daha iyi oluyor. Cıbıl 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 cıbıl. <laughs>
Tamam. Şimdi siz çıkın.
He?
Benim içeride çantam kaldı. Ben alıp hemen geliyorum.
Ben onları yakalarım. Al çantayı hadi.
Tamam. Evren nerede? Saklanmana gerek yok. Zekanın sivriliği her konumdan belli oluyor. Ben Hasan Bey'i oyalayacağım. Sen kızları hemen al, kaybol. Çabuk!
Hadi Rüya, yolda devam ederiz hadi.
Sonra Armağan asabidir. 2 ay sonra kocasını döver ayol. <laughs>
Ayten gidiyoruz.
Aa, daha yeni başlamıştık.
Teknik bir arıza oldu. <laughs>
Sohbet çok güzeldi. İyi akşamlar.
Pes, sıkı konuşuyor maşallah.
Onlar benim canımdır. Ömrümün sonuna kadar da hayatımda kalacaklar.
Evlenirsek de mi?
Elbette.
Ben biraz daha düşüneyim Ayhan abi. <laughs>
Affedersiniz. Lavaboya kadar gideceğim. Biraz midem bulandı da.
Geleyim mi?
Yok sağ ol, gerek yok.